Merhabalar sevgili hanımlar. Çok güzel bir modelle yine karşınızdayım. 571'in harika bir modeli bugün geldi ve oldukça da kullanışlı. Derisi harika, ithal deridir, yumuşacık, kabuklanma yapmaz asla. Muhteşem bir model. Bakın, yakından da göstereyim. İster çapraz kullanın, isterseniz böyle el portföy olarak da kullanabilirsiniz. Modelim 3 bölümden oluşuyor. Hemen şöyle göstereyim. Bakın, şurada bir gözü var. Onun haricinde aynı şekilde yine burada bir gözümüz daha var. Bakın. Şöyle. Yine burada bir gözümüz daha var. Onun haricinde de asıl olay şurası hanımlar. Bakın. Muhteşem. İçinde fermuarlı bir gözü daha var. Yine minik bir cebimiz daha var. Çıt çıtlı. İster bu şekilde omuz kullanın. İsterseniz çapraz kullanın. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz çantamızı. Dediğim gibi küçük zarif bir zincir takarak da bir geceye giderken bile kullanabilirsiniz modelimizi. Harika bir model. Elimde birkaç rengi var. Renklerini de paylaşacağım sizlerle. Muhteşem. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.